Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kırk K olmaya çalışacağım Brawl Stars'ta. Bu ilk Brawl Stars videom. Bakalım hangi karakterimle oynasam. Shake'le oynayayım ya. Shake iyidir. Başlayalım bakalım. Ama kanalıma abone olsun. Çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü kırk K oluyorum. Çok önemli bir şey. kırk K efsanevi var. Hastayım biraz, haberiniz olsun. Ben valla korkak olduğum için çalıların arkasında saklayayım, saklanacağım çünkü ok yemek istemiyorum. Hatta saldıracağım ben gel. Ha, öldü. Ama ben şey kim saklanmayayım lan. Çok güçlü bir karakterim. Saklanmama gerek yok. Oy. Bakalım burada birileri var mı? Yok. Tamam, güzel. Olmaması güzel oldu. Kardeşim bak, onu bana basmayacaksın. Lan oğlum çok ses geliyor. İnternette çok kötü çekiyor. Şap şap kelle paça. Hadi bakayım. Babacım ben seni öldürmedim mi? Beni mi öldürüyor? Ben seni öldüreyim de. Hadi bakayım sen bir gel. Yeah, birinci olduk. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde birinci olduk. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Ee, sizi çok bekletmek istemediğim için birkaç el daha oynayıp gene başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, son yirmi kupa kaldı. Hadi bakalım, inşallah yaparız. Ama bu sefer Shake'le oynamayacağım ya. Shake shake. Yorulduk Shake'le oynamaktan. Üstten atıcı bir karakterle oynayayım ya. Mesela Dynamike gibi. İşte bu. Dynamike severiz aga. Dynamike iyidir.
Who wants some T N T?
Ve arkadaşlar Dynamike'la da birinci oldum. E, çünkü Dynamike'la çok iyi oynadığım için birinci oldum.
Dynamike'la çok iyi oynadım. Bayağı iyiydim. Ee, bakalım şimdi kaç kupamız kalmış. on bir kupamız kalmış arkadaşlar. on bir kupa sonra kırk K oluyorum demektir. Ee, dokuz kupa alırsam da iki kupa oluyor. Ay, iki kupa gerekiyor. Bakalım inşallah böyle de yeneriz ama farklı bir karakterle oynamak istiyorum. Bu sefer üç sanatçıyı da almayacağım ya. Yakın dövüşçü alacağım. El Primo mu alsam? El Primo nerede? Dur oğlum, üstte değil mi? Enderlik. Heh, El Primo burada. İşte bu. Şunun yakışıklılığına bakın, kaslara bakın be.
Game on.
E, arkadaşlar son el. E, şeyle öldüm. El Primo ile öldüğüm için Brock'la oynayayım dedim. Şunu da alalım. Arkadaşlar son el, son beş kupa. Bakın ondan sonra efsanevi geliyor ya. Çok güzel. kırk beş K'da gene gizemli geliyor. Colt'la mı oynasam, Shelly ile mi oynasam, Nita ile mi oynasam, kimle oynasam? Agacım. En sevdiğim karakterle oynasam ama belli etmeyeceğim çok. Surge'le oynayayım lan hadi. Surge'ü de severim, oynarım. İyidir Surge. Hadi lan. Hadi lan yenelim lan şöyle. Hadi Surge. Tamam o zaman sen altı git, ben üstte giderim. Ama o da var. Yürü git. Hoş. Abo öldürecek beni. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Kardeşim kaçmasana. Aha. O da Surge galiba. Kardeşim.
Somebody call for
Surge müsün? Aa evet. Surge o da. Agacım git. Ya ne yapacağım? Bir Yok. Dur. Şöyle bir taktik deneyeceğim. Aha. Yiyor. Aha vuruyor. Lan. Ulti kasmam lazım. Çünkü Surge bu seviyedeyken çok yavaş ve çok kötü oluyor. Hadi hadi ölme. Öldüm. Hayır. Ölmeyelim ne olur. Ölme Leon, ne olur ölme. Üçüncü olsak bile iyidir. Agacım. Ölme. Hayır. Hayır. Üçüncü olalım bari. Hayır, üçüncü olalım. Ya hayır. Gitsene. Git lan. Ya üçüncü olduk o. Allah'tan üçüncü olduk. Yok aga. Son üç kupa. Ya kimle oynasam ya? Hadi lan Spike'la oynayayım. Ya inşallah yenerim ya. Aga çünkü kırk K çok iyi bir sayı. kırk K olursam çok iyi olacak. Hadi lan. Son el hadi bu. Son el. Yenelim şöyle ne olur. Agacım ben bir şu tankları bir alayım. Onlar bu ortada bela olacakları için ben alıyorum büyükleri. Oha lan, herkes geberiyor ortada. Şu yükü de alayım. Oğlum herkes geberiyor lan ortada. Yavaş ulti. Yavaş ulti lan. Yavaş ulti at. Hayır, gebertti. Sakın ölme Shelly, sakın.
Time to brawl.
Ölürsen var ya. Ah! Hadi lan. Hadi lan Shelly. Tamam sen öldün. Yes, birinci oldum. Birinci oldum. Arkadaşlar. kırk K. Hazır mısınız? Basıyorum. üç, iki, bir ve kırk K. kırk bin oldum. kırk bin.
kırk bin oldum arkadaşlar. Arkadaşlar basıyorum, hazır mısınız? Ben hiç hazır değilim çünkü hiçbir şey gelmeyecek içimden. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Hayır, basıyorum, hazır mısınız? Dur. Ona kadar sayayım, öyle açacağım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir bastım. Oy kostüm. Ama çok kötü bir kostüm. Hiç sevmiyorum kostümleri. Ya Mortis'e kostüm geldi ya. Mortis.
Mortis,
Ya bu ne dayı ya? Bu ne ya?
You have been claimed by darkness.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.